Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, Haziran'ın on beşi sazan avının açılış günü. Tabii ki biz yine işi gücü bıraktık. Balığın peşine düştük. Ama maalesef iki tane kıçı kırık balıktan başka hiçbir şey yok elimizde. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Vallahi sazan sabır işi usta. Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz bakalım, tamam. Şimdi bu meşhur yayın yapan arkadaşlar var ya, onların denemiş olduğu bütün teknik, taktik, <laughs> aklınıza ne geliyorsa her şeyi denedik çok şükür. Ama maalesef yok. Yok yani. Gelmiyor. Onlar okuyup mu üflüyorlar? Nasıl atıyorlar bilmiyoruz ama bizim denemediğimiz hiçbir sistem kalmadı. Boylu denedik, hamur denedik, küspe denedik, mısır, solucan. Yanıldık, şaştık, canlı balık bile attık. Yok, gelmiyor yani. Demek ki bizde bir nasipsizlik var. Hayırlısı olsun. Ekmeğimizin peşindeyiz. Yine devam edeceğiz tabii ki aramaya da. Nereye kadar, ne zamana kadar? Bugün kaça kadar dururuz usta?
yedi sekiz.
yedi sekize kadar gene buradayız yani. Ama ortam çok güzel tabii ki. Her zamanki gibi çayımız, mangalımız yanımızda.
Bu Düzceli arkadaşlar abdesti yanlış almış. Ondan bu geldi bu kadar uğursuzluk var.
Yani bir abdest bu kadar etkiliyor mu diyorsun?
Etkiler.
Şimdi bu videonun başlığını da ne koyacağım biliyor musun? Bir attık kırk iki kilo sazan geldi diyeceğim. <laughs> Mutlaka bir sazan gelir. <laughs> Ee,
Ama onlar hakkında çok iyi konuşmazlar. Yine de
vallahi arkadaşlar benden size tavsiye, oturun oturduğunuz yerde. <laughs> Yaktığınız yakıda, harcadığınız vakıda değmez. Balık işte gelmiyor yani. Ne yaparsan yap gelmiyor. O yüzden hiç gerek yok. Hayırlı günler olsun size.